Arkadaşlar, bizim eee, mekanın olduğu yerde Kayalıkbaşı diye bir yer var. Oraya geldim. Şu anda buranın en yüksek yeri burası. Karşım Karadeniz. Şu anda zirvedeyim. Manzarayı şu anda bulunduğum yerden gösteriyorum. Şu anda sadece biz varız burada. Yine etrafta görüldüğü gibi sifin çiçekleri var. Drone'u bir kaldırıp görelim arkadaşlar. Nasıl bir yerdeyiz. Yaylada başka güzellikler de var. Şöyle o güzelliklerden ekrana getireyim arkadaşlar. Ana mor komar gülleri arasında.
Başka bir gün.
Evet, çok güzel ya. Bambaşka bir güzellik. Şuraya bakar mısınız? Yani eğer tabiatta güzellik görmek istiyorsanız her yerde var.